Arkadaşlar bugün yanımda Misa var. Misa hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün Misa benim üyem. Evet arkadaşlar, Misa ile biz beraber bugün arkadaşlar tavşanın gizemini çözeceğiz arkadaşlar. O zaman videomuza hemen geçelim. O zaman Misa'cığım gel bakalım arabama bin. Çok gizlice gitmeyi düşünüyorum. Misa da gelsin. Misa benim yanımdaki koltuğa hemen atladı. Hemen gidelim. Böyle gizli gizli gideceğiz arkadaşlar. O yüzden lütfen videoya like atmayı da unutmayın. <laughs> Şimdi sözüm bölündü ama Misa ile birlikte şu an arkadaşlar tavşanı takip edeceğiz arkadaşlar. Ben normal bu fikri bir hafta önce düşünmüştüm de canım üyem yani Misa değil de bir Elo bir türlü oyuna giremedi. <laughs> Neyse onu sonra çekeriz. Şimdi Misa aktifmiş, o yüzden onunla çekeceğiz bu videoyu. Misa ile hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle ilk önce tavşandan böyle gizli gizli gideceğiz. Böyle gizli gizli gideceğiz. Sonra böyle böyle arkama gel Misa. Misa arkama gel. Evet, böyle böyle gizli gizli böyle birini takip ediyormuş gibi gideceğiz. Böyle yavaş yavaş. Misa neredesin? Heh. Böyle gizli gizli gideceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar. Evet, tavşan orada, çok gizlice gideceğiz. Şöyle arkasına geçeyim. Gel Misa, neredesin? Heh. Misa da çok güzel giymiş Jix valla. Evet, böyle gidiyoruz. Bakalım. Misa neredesin? Yavaş yavaş. Heh, gel bakalım Misa. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar bu video 100 izlenirse Misa ve bütün üyelerimle belki daha güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir aklıma konu fikri geldi. Misa'ya da bu videoyu da geldiği için çok teşekkür ederim. <laughs> İlk defa büyüyen şu anlık gelebiliyor. Şöyle arkadaşlar daldık konuşmaya ama yani tavşan da orada bekliyor arkadaşlar. Şöyle hemen yavaşça hızlıca geçeyim. Misa da görünmeden geçsin bakalım. Gel Misa. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu üzgün tavşan var. Yani bunun nedeni ne bilmiyoruz. Evet, neden üzülüyor? Şu an bunu çözmeye çalışacağız Misa ile birlikte. Evet. Bakalım bu ne yapıyor yani? Buradaki nasıl bir şey arkadaşlar? Yani inanamıyorum yani bu tavşan neden bu kadar üzgün? Yani hiç anlayamıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten anlam verici. Evet arkadaşlar, biz bu Misa ile bu konuyu çözmeye çalışacağız. Evet, sanırım şu an Rakun'u inceliyor. Misa ile birlikte geçelim. O zaman Misa, şimdi sen benim yanıma gel. Misa. Ben özel odamıza geçelim. Ya git ya. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir kere üyelerimle özel gitmek istiyorum. Gel Misa. Gel. Ha, Bir kere Misa üyemle özel gitmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen ya, gerçekten. Bir kere Misa üyemle özel bir yere gideyim. Herkes bizi takip ediyor. Gerçekten çok mutsuzum bu durumdan dolayı. Şöyle iniyoruz arkadaşlar. Misu'yu da çok yanlış bir yerde indirdim. Dur dur binme. Dur gitme eve. Ben bir ev ayarladım arkadaşlar bizim için. Evet Misa gel. Gel burada oturacağız. Ve bu tavşan konusunu konuşacağız. Evet, hemen oturalım şöyle. Aa, bu değil. Bu değil. Bir dakika. Bir dakika. Bu değil. Bu değil. Bu değil arkadaşlar. Ben bunu dün ayarlamıştım da bu değil. Şuydu arkadaşlar. Pardon. Yanlış ev yapmışım. Pardon arkadaşlar. Şimdi hemen içeride konuşalım. Neresini yapmıştım? Gel. Evet Misa gel. Evet arkadaşlar, bu ev. Şimdi bu neden burada bu kadar üzgün? Yani neden bu kadar üzgün arkadaşlar? Neredeyse her güncellemedir bu kadar üzgün. Neden bu kadar üzgün hiç anlayamıyoruz arkadaşlar. Her zaman her güncellemede üzgün ve ben bunun detaylı araştırma yaptım. Evet arkadaşlar, Misa ile birlikte araştırma yaptık beraber. Ve size bunun hakkında bilgi paylaşacağım. Arkadaşlar bu tavşan Glitch'in ajanı arkadaşlar. Ve Glitch'in ajanı yani. Ve istemeden olmuş arkadaşlar. Yani mesela bir tavşan istemiyor yani, zorla yapmışlar ajan. Yani bu çok saçma bir şey bence. Misa'ya da öyle gelmiş. Biz beraber böyle konuştuk. Evet arkadaşlar, gerçekten çok saçma bir şey. Yani istenmeyen kişiyi ajan tutmuş admine gözlemlesin diye. Sonra tavşan ilk geldiğinde bildiğiniz gibi Misa da şu an raporları çıkartıyor. Ben de diğer raporu çıkartayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu tavşan da bizden olmak istiyor. Admini normalde gözlemlerken o da normalde hani zorla şey olmuş gibi tavuk gibi bir şey arkadaşlar. Hani geçen tavuk gözlemliyordu ya. O da istemiyordu bence. Tavuk da istemiyordu. Ama zorundalarmış. Bence de öyle. Yani inanmıyorum. Yani gerçekten bu tavuk da tavşan da istemiyormuş. Raporlarımıza da bakıyoruz. Tavşan da istemiyormuş arkadaşlar. Yani bildiğiniz zorla olmuş. Ve adminin tarafına geçmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Bu nedenle tavşan da normalde bizdenmiş. Bunun sırrı bu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugünkü Misa gel. Gel Misa. Heh, yan yana duralım. Evet, yan yana duralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Böyle videoların devamının gelmesi için bu videoyu izleyip like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.